15. sorudayız. Şimdi ki şu fonksiyon x'in bütün değerleri için pozitif olduğuna göre diyor. Şimdi bu bir parabolün her zaman pozitif olması için ne olması gerekir? Şu şekilde olması lazım şeklinin. Yani kollar yukarı olacak ve delta küçük sıfır olması lazım ki her zaman yukarıda olsun. Çünkü delta sıfırdan küçük olduğunda, sıfırdan büyük olduğunda negatif yapar. Burada diyoruz ki 1, şurası 3 eksi a büyük sıfır olacak. Buradan a küçüktür 3 çıkar. İkincisi de deltamız negatif olmalı diyoruz. Nedir delta? A'nın karesi eksi 4 tane 3 eksi a ve 1 küçük 0. A kare eksi 12 artı 4a küçük 0. A kare artı 4a eksi 12 küçük 0 ise 6'ya eksi 2 olacak. A artı 6 a eksi 2 küçük 0. Köklerimiz 2 ile eksi 6. Ne olacak? Kök incelersek eksi 6'ya 2 diyoruz. Artı eksi arttan şu eksi 6 2 aralığı, eksi 6 2 aralığı var mı şıklarda? D şıkkında var. Ama aynı zamanda ne olması lazım? 3'ten küçük olması lazım. Burası aynı zamanda 3'ten küçük mü? Küçük. O zaman şunun herhangi bir önemi yok. Mesela ben buraya eksi 6 4 bulsam 3'ten küçük olacağı için eksi 6 3 olurdu. Ama gerek kalmadı. D şıkkı doğru cevap.